Merhabalar, herkese kolay gelsin. İzmir'den şu an yayındayız, beraberiz. Ulusal Basın Ajansı'nla birlikteyiz. Ben İzmir Bölge Muhabiriniz Erkan Çakıllı. Şu an Konak Meydanı'nda çok güzel bir etkinlikteyiz. Birçok okulumuzun e, sanatsal yönde etkinlikleri var. yüz birinci yıl dönümümüz değil mi? Evet. E, Cumhuriyetimizin
Cumhuriyetimizin yüz birinci yılında yüz bir öğrenciyle e, Konak Meydanı'nda Cumhuriyet resimleri yapıyoruz.
evet. Cumhuriyet'in yüz birinci yılı yüz bir öğrenciyle Konak Meydanı'nda çok güzel bir etkinlikteyiz, resim etkinliğindeyiz.
Evet.
Şu an Şerif Remzi Ortaokulu'ndan hocamız Ayşen Altındal'la birlikteyiz. Sayın hocam, etkinlikle ilgili bizlere kısa bir bilgi verir misiniz?
Etkinliğimiz e, Cumhuriyetimizin yüz birinci yılı nedeniyle e, İzmir'deki okullardan e, yüz bir öğrenci e, toplandık. Aslında daha fazla. Yani etkinliğin ismi Cumhuriyet'in yüz birinci yılında yüz bir öğrenciyle Konak Meydanı'nda Cumhuriyet resimleri yapıyoruz.
Çok güzel. Peki e, bu etkinliğimizin içerisinde sizlerin okul olarak buradaki e, farklı bir çalışmalarınız var mı? Veya burada farklı bir çalışma var mı yüz birinci yılda ilgili?
Tabii e, her e, İzmir'deki e, ortaokul, lise e, olarak e, bütün okullardan belirli sayıda öğrenciler e, akrilik e, ya da pastel boyayla e, Cumhuriyetimizin yüz birinci yılını anlatan resimler çalıştık. Bir ay e, süre verildi bize, bir aydır resim çalışıyoruz. Ve bugün de hem e, resimlerimizi bitirmek için buradayız hem de sergilemek için buradayız.
Hocam çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Emeğinize sağlık, gönlünüze sağlık.
Sağ olun. Teşekkürler.
Sizlere de başarılar diliyorum. Nice güzel yıllarınız, eğitim yıllarınız, her şeyiniz harika.